Herkese merhaba, ben psikolog Tayyar Türk. Bugün 21 adımda kumar bağımlılığından kurtulma serimizin en kritik iki adımına geçtik. Bunun birincisi, yani adım 3, paylaş ve hayatta kal adımı. Dördüncü adımda maddi kontrolleri devretme adımı olacak. Bu iki adım birbiriyle maddi ve manevi yönlerden çok ciddi anlamda bağlı. Bu 21 adımdaki en kritik iki adım, yani diğer tüm adımlardan ziyade bu ikisini tam olarak uygulayabiliyor olmamız bizim kumar bağımlılığından uzaklaşma için, bir nevi kurtulma için çok kritik olacak. Bu iki adımı beraber algılayıp düşünmemiz gerekiyor. Ama öncelikle bu adımı seçme sebebimiz yaşadığımız problemi başka bir insanın bilmesiyle başlayacak. Ardından o bilen bir insana maddi kontrollerimizi devredeceğiz. Ama bu bir insanın bilmesi olarak tarif ettiğimiz şeyi nasıl iyi bir şekilde yapabiliriz? Nasıl korkmadan, sıkılmadan ve neden yapmalıyız gibi aslında birçok soruya cevap vereceğiz. Neden paylaşmalıyım? Kimle paylaşmalıyım? Nasıl paylaşacağım ve her şeyimi paylaşacağım gibi 4 ana başlıkta aslında bugün bunu ele almış olacağız. Birinci konu, ya ben bunu neden paylaşmam gerekiyor? Şimdi insan evrimsel süreçlerde geçmiş atalarımızdan bu yana aslında bireysel bir varlık değil. Biz yaşadığımız dünyada birçok problemle karşılaşıyoruz. Eskiden de böyleydi. Eskiden bizim düşmanlarımız vahşi hayvanlar, yılanlar, otlar ve benzeri durumlarda birçok düşmanımız vardı. Biz orada bunlarla mücadele etmek için en basitinden, yani duygusal ilişkilerimizden fiziksel ihtiyaçlarımızın tümünde diğer insanlardan yardım alarak hayatımızı idame ettiriyorduk. Bugün de benzer bir mekanizma olmakla beraber bugünkü düşmanlarımız, bugünkü bu yüzyıldaki düşmanlarımız o kadar net değil. Bu yüzyıldaki düşmanlarımız yalnızlık, bu yüzyıldaki düşmanlarımız stres, bağımlılık, kaygı. Bunların birçoğu bu yüzyılda bizim gözle göremediğimiz ve mücadele ettiğimiz düşmanlar. Nasıl önceki dönemlerde hayatta kalmak için diğer bir insana, öteki bir bireye ihtiyaç duyuyorsak, bugün bağımlılık gibi, bugün yalnızlık gibi problemleri ortadan kaldırabilmek için, bugün yaşadığımız hastalıkları, bugün yaşadığımız problemlerin karşısında durabilmek için bir diğer insana ihtiyaç duyuyoruz. İnsanın zihni buna göre evrimleşti. Yani önceki hayatımızda yaşadığımız şeyler bir insanın bize yardımıyla beraber üstesinden gelebiliyorsak, bugün yaşadığımız tehditleri, yaşadığımız sıkıntıları yine bir insanla beraber aşacağız. Zihnimiz buna göre evrimleşti, tekrar diyorum. Ve bundan gocunmuyor olmamız gerekiyor. Yani bu bizim bir varoluşsal ihtiyacımız aynı zamanda. Diğer bir insanın yardımı, diğer bir insanın bize desteği bugün varoluşsal bir ihtiyaç olarak karşımıza duruyor. Biz aciz olduğumuz için, bir şeyleri kendi başımıza yönetemediğimiz için değil, halihazırda zaten bunları yönetebilmek için bir diğer insana ihtiyaç duyduğumuz halde bugün bunu yapıyoruz.
Yani bunu bir zayıflık olarak, bir eksiklik olarak düşünmeyin. Neden tek başınıza bu süreci yönetemezsiniz? Aslında bu biraz deney yanıl yöntemi. Yani daha önce belki birçok kez tek başınıza bunun üstesinden gelmeye çalıştınız. Uygulamaları sildiniz, yeminler ettiniz, geceleri uyumadınız. Ya bu gibi birçok faktörün ardından aslında tekrar bu illetin içerisine, kumarın içerisine düştüğünüzü fark ettiniz. Demek ki insan tek başına duygularını başka birine açmadan, gizleyerek ve yalan söyleyerek bu illetin üzerinden, yani bununla baş edemiyor. %100 baş edemez misiniz tek başınıza bilmiyorum. Ama bildiğim tek şey var. Şimdiye kadar karşılaştığım belki binlerce insanda bu süreci tek başına idame ettirebilen kimse olmadı. Bunun üzerine dikte edenler. Ya ben tek halledebilirim, ona söylememe gerek yok, insanları üzmeme gerek yok, hakkında ne düşünür diye bunu dert edenler daha fazla illetin içerisinde boğularak hiç çıkış noktası kalmadıklarında çevresindeki insanlara söylediler. Bu da maalesef işin en acı yanlarından biri. İnsan bunun içerisinde yalanla çok fazla haşır neşir oluyor ve yalanla beraber makul bir süreç yönetmek imkansız. Çünkü kumarda borçlandınız mesela, ya ben 50 bin lira borcum var söylemek istemiyorum diyorsunuz. Ama yalan üzerine o 50 bin lira bir şekilde oraya ödenecek arkadaşlar. 50 bin lira, 500 bin lira her neyse, ama siz bu yalanı saklamak için, bu yalanın üstünü örtmek için sürekli olarak daha fazla yalan söylüyorsunuz ve günün sonunda yalanınız ortaya çıkmaması için kumarda daha fazla oynamaya motive oluyorsunuz. Daha fazla oynamaya motive olduğunuz zaman da daha fazla para kaybediyorsunuz. Yani günün sonunda bunu yaptığınızda bunu söylediğiniz andan çok daha kötü duruma gelebilirsiniz. O yüzden en hızlı şekilde bunu paylaşmak zorundasınız bu illetten kurtulmak için. Peki kimle paylaşacağım? Bugün paylaşmanız gereken kişiler arasında bir önem sırası yaparsak birinci olarak en yakınınızdaki aile bireylerini öneriyoruz. Yani bu eşiniz olabilir, babanız olabilir, anneniz olabilir, abiniz olabilir veya kardeşiniz, ablanız olabilir. Günün sonunda sizden yaşça küçük biri bile olabilir. Ama reşit olması mümkün olduğu kadar gerekli. Çünkü para kısmında da bu neden önemli olduğunu anlatacağız. Ama size lafı geçebilecek potansiyelde biri olması gerekiyor. Yani halihazırda işte mazlum bir adama söylediğiniz abiniz olabilir. Ya bu insanın üzerinde yarın duygusal manipülasyonlarınızı üst seviyede tutup ona söylediğiniz, kurduğunuz güven ilişkisini zedelemeye çok müsaitseniz bu çok makul bir noktada söyleme olmaz. Sizi tanıyan, sizin üzerinize lafı geçen, size nazı geçen insanlar olması gerekiyor. Eş, evli değilseniz sevgili olabilir ama mümkün olduğu kadar birinci dereceden kan bağı olan kişilerle süreci yönetmeniz sürecin devamlılığı için önemli. Yani arkadaş vesaire de olabilir ama mümkün olduğu kadar kan bağı olması sizi hukuki açıdan da daha rahat bir sürece götürebilir.
Bugün şu soru hepinizin zihninde dönecek. Ya ben eşime söyleyeceğim, benden boşanır mı? Aileme, çevreme söyleyeceğim, beni çok kötü bir insan olarak addederler mi? İşte iş yerindeki insanlar öğrendi bir şekilde diyelim, benim oradaki sosyal statüm insanların gözünde ne olacak? Eşimin gözünde değerim düşecek mi? Sevgilim benden ayrılır mı? Ya birçok kaygı aslında realistik ve kumar bağımlılığı yaşamış insanların birçoğunda yaşadığı kaygılar. Ama şu 3 yol var arkadaşlar ve günün sonunda üçü de aynı yere çıkıyor. Birinci yol, söylememeyi tercih ettiniz. Siz yalan söylediğiniz için, burada oynamaya devam ettiğiniz için ki ve tecrübeyle sabit, kimseden yardım almadan, maddi kontrolleri devretmeden insanlar bu bağımlılıktan kolay kolay kurtulamıyor. Daha fazla işin içerisine düşeceksiniz. 10 birim kaybettiyseniz bu 100 birime, yani şu an yalan söyleyebiliyorsunuz. Şu an çevrenizdeki insanlar bunu muhtemelen fark ediyor. Çok rahat bir şekilde ya Tayyar'ın bir sıkıntısı var diyebiliyorlar. Emin olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlar kör değil. Sizin yaşadığınız duygusal, maddi sıkıntıları gözlemleyebiliyorlar. Yani en sonunda hiç böyle ilişkiniz bile olmasa bu adam bu kadar para kazanıyor, maaş kazanıyor, para nereye gidiyor diye sorabiliyorlar. Burada bu insanların siz şu an yalan söyleyebiliyor potansiyelde olsanız da maddi kaybınız derinleştikçe, manevi kaybınız derinleştikçe bu insanlara söylemek zorunda kalacağınız dönemler olacak. Ve şu an mesela kendinizi bir skala içerisine koyarsanız belki 7 birim sıkıntıdasınız. Bugün söylememeyi tercih ederseniz günün sonunda 10 birim skalaya kadar düşeceksiniz ve emin olun dibin çok daha dibi var ve çok daha zarar görebilirsiniz. Şu an söylüyor olmanız en azından diğer senaryolardan daha iyi bir sonuç getirecek size. İkinci senaryo, söylüyor olmanız. Yani çok ciddi bir tepkiyle karşılaşmanız aslında muhtemel. Ama bu tepki, yani çevrenizdeki insanlar günün sonunda eşiniz sizden ayrılmaz, aileniz sizi reddetmez gibi şeyler söylemiyorum. Ama gerçekten samimi bir şekilde kendinizi açtığınızda, bugün kendinizin bir hasta olduğunuzu söylediğinizde, özellikle birinci ve ikinci videoyu bu yüzden yaptık. Yani bunları ailenize izlettirebilirsiniz. Sizin o ruhsal durumunuzu gördüklerinde, sizin o pişman olduğunuzu, bu işi tekrar yapmayacağınızı temin ettiğinizde, maddi kontrolleri devrettiğinizde bu insanlar emin olun size bu süreçte yardım etmek için kollarını, kalplerini açacaklar. Bu hemen olmayabilir. Hayatınızın geri kalanında size karşı bazı tepkileri, yankıları olabilir. Ama üçüncü adım, hiçbir şey yapmadığınız bir senaryoda aynı şey devam edecek. Yani söylemeseniz de söyleseniz de üçüncü bir yolu seçip böyle gizli kalmayı, sessiz kalmayı tercih ettiğinizde Maalesef bu çok makul bir şekilde yaşanmıyor. 3 ihtimal saydım ama 2 ihtimal söyledim. Çünkü üçüncü bir ihtimal yok. Yani bunun sebebi şeyi çok net bir şekilde anlamanız zihninizde bu kelime oyunuyla. Siz ya söylemeden kaybedeceksiniz onurunuzu, gururunuzu, bu iş içerisindeki saygınlığınızı, ya söyleyerek şu an bir tamir etme fırsatı içerisinde bunu yeniden inşa edebilecek en yakın zamanda, aynı ateş tüm tarlayı sarmamışken, bu sıkıntı, hastalık tüm bedeni yayılmamışken belki bir adım atabileceksiniz ve burada dur diyebiliyor olmanız önemli. Şimdi nasıl paylaşacağım? %100 dürüst bir şekilde bu süreci yönetmeniz gerekiyor. Yani oturup ben şu dönemden beri kumarla ilgileniyorum, oynuyorum. Şu kadar para kaybettim. Varsa tek tek şu kadar borcum var. Şurada şu miktar şundan borç aldım. Şuraya şu miktar para ödedim. Şu kadar yıldır bununla ilgili sinir, stres çekiyorum. Hatta insanlar aklındaki soru işaretlerini karşılayabilmek için illet içerisinde yaşadığınız süreçleri anlatabilirsiniz. Çünkü insanlar düşünüyor sürekli olarak, ya bu neden böyle, neden içine çökmüş, neden gözleri çökmüş, neden hayattan bıkmış. Bunları açıklayabilirsiniz. Emin olun onlar için bir neden, bir temenni olacak bu durum. Bu süreci duygusal olarak başka biriyle paylaşmak zorundasınız. Üstünüzdeki o yükü atmak için çok ciddi anlamda bir fırsat olacak sizin için. Aileniz için de bir somut bir neden olacak. En azından insanlarla ilgili derdinizi anlayabilmeniz için, onların size karşı bakışını netleştirebilmek için bir fırsat olacak. Siz üzerinizdeki manevi yükü atacaksınız. Bu süreci bir insanla beraber, sevdiğiniz insanla beraber yürütmenin hafifliğini hissedeceksiniz. O yüzden en kısa zamanda içinizdeki bu artık birikmiş, son raddeye gelmiş şeyi dışarı atmak zorundasınız. Ya eşim üzülür, ailem üzülür, yaşlı insanlar ya da ne bileyim beni yargılayacak insanlar gibi düşünmeyin. Günün sonunda daha da batmaya devam ettikçe, bu iş içerisinden çıkılmayacak bir raddeye geldikçe emin olun yine haberleri olacak ve üçüncü bir yol olmadığını aklınıza sokmanız gerekiyor her halükarda. Son olarak değinmemiz gereken şey, bu paylaşmayı bir maddi kaçış olarak asla kullanmayın. Diğer adımımızda bu adımla beraber çok hızlı bir şekilde netleştireceğiz maddi kontrol kısmında. Ama ya ben bunu paylaştım, içimdekini döktüm, derdimi ortak ettim, bir şekilde buna devam edeyim değil. Gerçekten bunu paylaşacaksanız bunu son bir çıkış kapısı olarak düşünün. Çünkü insanların o hayalini, umudunu, belki güvenini bir kere kırdınız ve insanlar size bu güveni inşa etmek için bir tane fırsat verecekler. Bu fırsatı çok iyi değerlendiriyor olmanız, bu fırsatı manipüle etmiyor olmanız, bu fırsatı acındırma olarak kullanmıyor olmanız gerekiyor. Bunu hayatınıza uygulayabilirseniz eğer, bu paylaşmayla beraber, sonraki adımda maddi kontrollerin birleşmesiyle beraber illetten uzak kalmak için büyük bir fırsat olacak.
Ben psikolog Tayyar Türk. Adımlarımızı en iyi şekilde uygulamak ve geri kalan adımlarda da öğrendiğiniz şeyleri en hızlı şekilde hayatınıza uygulamak zorundasınız. Emin olun yarın çok hızlı bir şekilde geliyor ve illet içerisinde bulunduğunuz her saniye çok daha batmaya meyilli oluyorsunuz. Paylaşın. Özellikle adımımızın adı paylaş ve hayatta kal. Unutmayın, nasıl önceki dönemlerde hayatta kalmak için diğer bir insana ihtiyacımız varsa bugün de bağımlılıktan kurtulmak için diğer bir insana aynı oranda, aynı önemde ihtiyacımız var. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.